Merhaba arkadaşlar, mobdekom'dan Mehmet ben. Bugün gene size kısa bilgilendirmeler yapacağım arkadaşlar. Bugünkü konum Türkmenistan vatandaşlarının apostili doğum kağıdı ve apostilli bekarlık belgesi arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz e, Türkiye'de evlenmek isteyen e, Türkmen vatandaşları var, nişanlı olanlar var. Hatta e, çocuk olmuş olan arkadaşlarımız var, çocuğu olmuş olan. E, bunların bekarlık belgesi ve doğum belgesi konsolosluktan ya da ülkelerinden temin etmeleri biraz zor ve meşakkatli oluyor arkadaşlar. Bu konularda size vereceğiniz bir avukatlık vekaleti ile ülkenizden bu belgeleri kısa bir süre içerisinde sizlere getirmek için yardımcı oluyoruz. Bunlar için bizlerden detaylı bilgi alabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.